Teşekkür etme. Çünkü siz benim ailemsiniz. Sen benim karımsın, Cihan benim oğlum.
Sen ne yaparsan yap annen durmayacak. Ben senin ne kadar savaştığını biliyorum, farkındayım, görüyorum.
Alya!
Savaşırken ne kadar zorlandığını da görüyorum.
Şimdi senden son bir isteğim daha var. Benim için yapmanı istediğim son bir istek.
Boran'ın babası Azem değil, Ecmel.
Ecmel'e gidecek, torunun diyecek. Gitmek zorundayız.
Niye zorundasın?
Gitmezsem Mine konuşacak.
Konuşsun. Her şey belki de eskisinden daha kötü olacak. Ben sana gül bahçesi vaat etmiyorum Alya. Ama senin buradan gitmeni istemiyorum Alya.
Gitti. Sanki herkes doğru, bir ben yalandım.